Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, iki şişle güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte ip kullanıyorum. Şöyle ipime uygun 3 numarada şiş kullanıyorum. Modelimizin ilmek sayısı 5 ve 5'in katlarından oluşmaktadır. Artı bir tane de ilmek ekliyoruz. Modelim için ben 16 adet ilmek attım. Şimdi kısa bir anlatımla modelimizin yapılışına başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra siz beğendiğiniz bir lastiği ördükten sonra modeli kurmaya örgünün arka yüzünden başlayabilirsiniz. Ben şimdi lastik örmeden direkt modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. İpimi şöyle kendimden tarafa alıyorum. İkinci ilmeğe geldiğim zaman şişin üzerine ipimi iki defa doluyorum ve ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir kenar ilmeği aldık. Bir ilmeğimizi iki defa doladık, ters ördük. Şimdi arkasından gelen iki ilmeği ters olarak örüyorum. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman tekrar iki defa ipi şişin üzerine dolayıp ilmeğimi ters olarak ördüm. Arada bir ilmek ters örüyorum. Tekrar bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman iki defa doluyorum, ters olarak ördüm. Şimdi aradan tekrar iki ilmek ters örüyorum. Bir sonraki ilmeği iki defa doluyorum ve ters olarak tekrar ördüm. Bir ilmek arada ters örüyorum. Bir tersten sonra bir sonraki ilmeği tekrar iki defa doladım, ters olarak ördüm. İki ilmek ters örüyorum. Bir sonraki ilmeğe iki defa şişin üzerine ipi doluyorum. Tekrar bir tane daha ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak örüyorum ve sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünden ön yüzüne geçiyoruz. Burada renk değişikliği yapıyorum. Beyaz ipime farklı bir renkte ip bağlayarak devam ediyorum. Şimdi modelin ikinci sırasında ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için burada renkli ipimle düz olarak ördüm. İki defa dolamış olduğum ilmeklerim vardı arka yüzden. Bu ilmeklerimi ipim arkada kalacak şekilde açıyorum. Arada iki ilmeğim düz, bunları düz olarak örüyorum.
İkişer defa doladığım ilmeklerimi açtım. Şimdi arada bir tane düz ilmeğim var. Buna geldiğim zaman tek olarak arkada bir tane tek ilmeği ters örmüştük. Ön yüzden de düz olarak görünüyor. Şimdi bu düz ilmeğe geldiğim zaman öncelikle bir defa düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Tekrar aynı ilmeği ters olarak örüyorum. 2. İpi ön tarafa alıyorum. Düz olarak ördüm. 3. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ters olarak örüyorum. 4. Tekrar ön tarafa aldım. Düz olarak örüyorum ve bir ilmeğin içinden toplamda 5 ilmek çıkarttık ve bu beyaz ilmeğimi burada bıraktım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkarttık. İki defa doladığım ilmeklerimi tekrar açıyorum. Arada 2 ilmeğim düz, bunları düz olarak örüyorum. İki defa doladığım ilmeğime geldiğim zaman ilmeğimi açtım. Arada tekrar bir ilmeğim düz olarak görünüyor. Bu ilmeği tekrar 5 defa örerek ilmek çıkartıyoruz. 1, düz ördüm, ipi kendimden tarafa aldım, ters ördüm. 2, ipi ön tarafa alıyorum. 3, kendimden tarafa aldım, ters olarak ördüm. 4, İpi ön tarafa alıyorum ve ilmeğimi düz olarak ördüm ve 5. ilmeğimi çıkartmış oldum ve beyaz ilmeğimi burada bıraktım. Bakın tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkarttık. Uzun ilmeği tekrar şöyle sökerek bıraktım. Arada 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 defa doladığım ilmeği burada açıyorum. Kenar ilmeğimi de ön yüzde düz olarak ördüm ve modelimizin ikinci sırasını ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İp kendimden tarafta arka yüzde duracak. Uzun ilmeklerimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada 2 ilmeği ters örüyorum. Tekrar bir uzun ilmeğim var. Örmeden diğer şişime aktarıyorum. Şimdi burada 5 tane ilmek çıkartmıştık bir ilmekten. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu 5 tane çıkarttığım ilmeğin her birini tek tek düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği burada düz ördük. İpi kendimden taraf alıyorum. Uzun ilmeğimi örmeden tekrar diğer şişimi aldım. Arada 2 tane ters ilmeğim var. Bu iki ilmeği ters olarak örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden diğer şişimi aldım. İpimi ön tarafa alıyorum. Burada 5 tane ilmeğim vardı ve bu 5 ilmeği tek tek düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi düz ördük. İpi arka tarafa alıyorum. Uzun ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Aradaki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Örmediğim bu uzun ilmeği tekrar diğer şişime aldım. Kenar ilmeği de arka yüzden ters olarak örüyorum ve 3. sıramı da tamamlamış oldum. Modelin ön yüzündeyim. 4. sırasında kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldığım ilmekleri bu sırada tekrar örmeden diğer şişime aktarıyorum. Aradaki iki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmekleri tekrar örmeden alıyorum. Arka yüzden düz örmüş olduğum 5 tane ilmeğim vardı. Bunları ön yüzden ters olarak örüyorum. Her birini tek tek ters olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden aldım. Aradaki iki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar bu beşli ilmeğe geldiğim zaman ipi kendimden taraf alıyorum ve bu 5 ilmeği ters olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5. Arka yüzden düz, ön yüzden de ters olarak ördük. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve 4. sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve 5. sırasındayım. Burada kenar ilmeğimi tekrar örmeden aldım. İpim arka tarafta, kendimden tarafta. Örmeden aldığım ilmekleri bu sırada tekrar örmeden alıyorum. Arada 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden diğer şişime aktarıyorum. Şimdi burada 5 tane ilmeğim vardı. Bir ilmekten 5 ilmek çıkartmıştık. Bunların 5'ini birlikte şöyle topluyorum.
Ve 5 ilmeği ters olarak örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Burada 5 ilmeği bıraktım. İçinden sadece bir tane ilmek çıkarttık. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Arada 2 ilmeği ters örüyorum. Bir ilmeği örmeden aldım. Şimdi beşli ilmeğe geldiğim zaman tekrar bu 5 ilmeği birlikte şöyle topluyorum ve ters olarak 5 ilmeği ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek örmeden alıyorum, 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmeği örmeden aldım, kenar ilmeğimi de ters ördüm ve arka yüzden de modelimizin 5. sırasını tamamlamış olduk. Şimdi burada tekrar beyaz renkli ipimizle devam ediyoruz ve modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Pembe renkli ipimi burada bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi burada öncelikle düz olarak örüyorum. Şimdi burada iki tane uzun ilmeğim var. Aralarda da iki düz ilmeğim var. Şöyle uzun ilmeğimi bir bıraktım. Aradan iki tane pembe renkli ilmeğimi diğer şişime öncelikle aktarıyorum. Sondaki uzun ilmeği de bıraktım. Şimdi bu iki uzun ilmeğin arasında yer değiştiriyoruz. Baştakini sona, sondakini de başa alıyoruz. Şimdi baştaki uzun ilmeği sona aldım. Pembe ilmekleri uzun ilmeğin önüne bırakıyorum. Sondaki uzun ilmeği de alıyorum, başa getirip bir çapraz yapıyorum. Şimdi bunların her birini tek tek düz olarak örüyorum. Arada iki pembe ilmeğimi örüyorum düz olarak ve bir tane de uzun ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın böyle bir çapraz oldu. Arada tek olan ilmeğim var. 5 ilmekten bir ilmeği düşürmüştük. Bunu düz olarak örüyorum. Tekrar modele geldiğim zaman öncelikle uzun ilmeği bıraktım. Aradan iki ilmeği diğer şişime aldım. Sondaki uzun ilmeği de bıraktım. Şimdi baştakini sona alıyorum. Pembe ilmekleri uzun ilmeğin önüne bırakıyorum. Sondaki uzun ilmeği de alıp şişimin önüne bırakıyorum. Şimdi bu ilmekleri de tek tek düz olarak örüyorum. Yönleri değişikse şöyle, benim yönü farklı oldu sanki. Evet, şöyle yapayım. Düz olarak ördüm. Yönleri ters gelirse düzelterek örebilirsiniz. Aradan iki ilmeği Düz olarak örüyorum. Şöyle çeviriyorum ilmeğimi. Bunu da düz olarak ördüm. Bunu da bir çapraz yaptık. Aradaki tek olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son modele geliyorum. Uzun ilmeği bıraktım. Aradaki pembe ilmekleri diğer şişe aldım. Buradan da uzun ilmeğimi bıraktım. Baştaki uzun ilmeği sona alıyorum. Ortadan iki pembeyi şişimin önüne bıraktım. Sondaki uzun ilmeği de getirdim. Şişimin önüne bıraktım. Şimdi bunları da tek tek düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamlamış oldum. Bakın böyle şeklimiz ördükçe ortaya çıkacak. Şimdi modelin arka yüzünden hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar sadece ters olarak örüyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Sıra sonuna geldim. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelin ön yüzündeyim. Bir sırada ön yüzden ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. Modeli şekillendirdikten sonra arka yüzden bir sıra ters, ön yüzden de bir sıra düz ördükten sonra tekrar, tekrar modeli kurmaya örgünün arka yüzünden başlıyoruz. Örgümüz hep arka yüzünden başlanarak kuruluyor. Şimdi bu sıramızı tamamlayalım. Modelin tekrarını yapıyoruz. Kaydırmalı bir model olmadığı için birinci modelin tekrarını yaparak devam edebilirsiniz. Evet, bütün ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Şöyle ilk modelimi göstereyim. Birinci modelimiz bu şekilde tamamlanacak. Arka yüzden tekrar modeli kurmaya başlıyoruz. Onu da hemen tekrar göstereyim. Devamı zaten birinci modelin tekrarı olacak. Şimdi burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğe geldiğim zaman iki defa doluyorum, ters örüyorum. Arada iki ilmek ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi iki defa dolayarak ters ördüm. Şimdi burası bir model oluyor. Aradan bir ilmek ters olarak ördüm. Tomurcuklarımız bunun üzerine kuruluyor. Bir düz, bir tersten sonra iki defa doluyorum. Tekrar bir ters örüyorum. Arada iki ilmek ters.
Bir sonraki ilmeği iki defa dolayarak örüyorum. Bir ilmek ters, burası da yine tomurcuğumuzun olacağı yer. Bir sonraki ilmeği iki defa dolayarak ters ördüm. Arada iki ilmek ters örüyorum. Sonraki ilmeği iki defa doluyorum. Ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de tekrar ters olarak örüp ikinci modelimizin birinci sırasını arka yüzden kurmuş olduk. Şimdi modelimizin arka yüzünden ikinci modelinde nasıl kurulacağını gösterdim. İlk sırayı kurduktan sonra örgünün ön yüzüne geçiyoruz. Beyaz ipimi burada bırakıyorum. Pembe renkli ipimle devam ediyorum. İkinci modele de birinci modelin tekrarını yaparak örebilirsiniz. Model size karışık geldiyse öncelikle bir kağıda not alın. Ufak bir parçada deneyin. Sonrasında büyük bir çalışma yapabilirsiniz. Evet, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Önceden büyük bir parçada hazırlamıştım sizlere fikir olması için. Çok da güzel ve şık bir model oldu. Bu modeli yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Çok güzel bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok da şık olduğunu düşünüyorum. Şöyle modelimizin arka yüzünde hemen göstereyim. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Kalın da bir dokusu var. Bebek battaniyesine de çok yakışacaktır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.